Herkese mutlu günler. İyi bir gün geçirmenizi temenni ederim. Babamla birlikte yayındayız. Akşam Galatasaray'ın maçı var yirmi kırk beşte. Beşiktaş e, Macaristan'da Maccabi Tel Aviv ile yirmi iki, yirmi iki kırk beşte oynuyor. Ve saat yirmi üçte de Fenerbahçe Slavia Prag e, deplasmanında olacak. Bütün bu maçları değerlendireceğiz. Baba günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Nasıl başladı gün senin için?
E, iyi, iyiydi. Hava bugün açık.
Evet. Ağaç açık ama soğuk.
Soğuk. Buz, buz. <laughs>
Doğru buz. Evet. Kar sonrası ayaz.
Evet.
Evet, ayı e, normal böyle geçecek. E, yavaş yavaş da takipçilerimiz geliyor. Volkan aleykümselam, çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. E, şimdi akşamki maçları konuşacağız ama Beşiktaş'ta büyük bir kriz e, ortaya çıktı. Zaten böyle bir krizin olacağını bekliyorduk. Yani bizim için sürpriz değil, benim için sürpriz değil. Çünkü çok ciddi bir e, ayrışma söz konusu e, yönetimde. Dün e, Beşiktaş Kulübü Başkanı e, Hasan Arat e, Sportif A Ş Yönetim Kurulu Başkanlığından ayrıldığını, bundan böyle futbolla ilgilenmeyeceğini, futbolun ikinci başkanı Hüseyin Yücel'e, as başkan Mete Vardar'a ve Feyyaz Uçar'a bırakıldığını e, söyledi. İşte istifa eden yöneticiler vardı. Onlardan bir tanesi Onur Göçmez tekrar döndü vesaire. Ben bunu bir darbe olarak nitelendiriyorum. E, bir müzakere oldu. Çok ciddi bir pazarlık, e, müzakere süreci yaşandı yönetim içerisinde. Bence e, biz bırakırız diyen yöneticiler Hasan Arat'ı sıkıştırdılar ve onu futboldan uzaklaştırdılar. Çünkü Hasan Arat, Kaan Şakul isimli e, eskiden bankacılık yapan bir kişiyle birlikte tüm e, inisiyatifi eline almış, istediği gibi futbolu yönetiyordu. E, buna isyan etti yöneticiler. E, sö-, sö-, özellikle ikinci başkan ben parayı veriyorum, e, inisiyatifi başkaları kullanıyor şeklinde. E, bunun sonucunda da e, neredeyse işte bir darbe oldu. Biz bırakırız, yönetim dağılır. İşte kongreye kadar, Mayıs'a kadar divan kurulu e, bu işi götürür şeklinde bence e, bir e, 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 bu konuda bir yaptırımı oldu ya da e, bir e, baskı aracı olarak bu sözleri, bu tutumu takındı bazı yöneticiler e, ve sonrasında da Hasan Arat bırakmak zorunda kaldı ama öyle açıklamıyor tabii. Çıktı kamuoyuna, biz görev dağılımı yaptık, işte e, dengesiz gitmektense böyle bir e, e, krizle e, taşları yerine oturtmak daha iyiydi falan filan diyor. Yani e, yönetemediğini, e, politika olarak da yanlış işler yaptığını bence gösterdi. Fenerbahçe'nin arkasına takılarak, aynı sözleri söyleyerek e, kendi başarısızlığını, transferde yaptığı hataları e, örtmeye çalışmak, saha sonuçlarını işte yapı olarak e, tarif ettikleri bayağı bir şeye bağlamak ve bu noktada Fenerbahçe ile ortaklaşmak bence Beşiktaş'ın gidişatını bozdu. Zaten Beşiktaş'ın kendi rekabet anlayışına ters. E, dolayısıyla yönetim içinde de bu tepki gördü ve e, bence Hasan Arat'a karşı bir darbe oldu. E, ve onu tasfiye ettiler futboldan. Ben öyle yorumluyorum.
Yani şimdi e, şey var yani kendisi olamadığı için Hasan Arat kendisi olamadığı için böyle bir sonla karşılaştı. E, çünkü e, Ali Koç'un kuyruğuna takıldı. Onun arkasına takıldı. Onun söylemlerini dillendirdi. Onunla birlikte hareket etmeye çalıştı. Bu da tabii e, bence Beşiktaş camiasını e, öfkelendirdi. E, istenilmeyen olaylar çıktı. Ben hiç e, bir zaman istemem Beşiktaş'ın içerisinde böyle kaosun oluşmasını. Dilerim e, çok kısa zamanda Beşiktaş eski e, günlerine döner. Tabii e, üç büyüksüz e, Türk futbolu olmuyor yani. E, Türk futbolunun da e, tadı e, çıkmıyor bence. E, tek başınıza kaldığınızda e, zirvede bu rekabet olmayınca da e, heyecan olmuyor. O yüzden Hasan Arat'ın bu şekilde futboldan uzaklaştırılması bence doğru olmuş. Çünkü kendisi gibi davranmıyordu Hasan Arat.
Evet.
Yani ne olursanız olun kendinize göre bir şeyiniz, kimliğiniz olacak ve o kimliğinizi sergileyeceksiniz. Bir başkasının e, istekleri doğrultusunda ya da bir başkasına hoş görünmek için ona yakınmış gibi davranmak e, gerçek kişiliğini gizlemektir. Hasan Arat'ta da ben bunu gördüm.
Hı hı.
Ben bana göre bu böyleydi ve umarım bundan sonra Beşiktaş'ın iyisi olur.
Evet. Galatasaray yirmi kırk beşte A Z Alkmaar'la karşılaşacak. Dün Hollanda'da e, binlerce Galatasaray taraftarı e, takımı karşıladı. Hatta Galatasaray kafilesi otele girerken e, çok zorlandı futbolcular. Özellikle de Osimhen. E, çünkü taraftarlar e, bir koridor oluşturmuştu. E, fotoğraf çekmek istediler, yakından görmek istediler vesaire. Epey zorlu oldu. E, yani Galatasaray'a büyük bir ilgi var ve Hollanda'da statta da yani e, A Z Alkmaar taraftarı içerisinde de bence Galatasaraylı Türkler olacak. E, bu açıdan e, bir e, seyirci dengesi olacağını düşünüyorum. Ne dersin?
Bence de öyle çünkü Hollanda'da da çok e, Türk var. Orada çalışan, iş sahibi olan Türkler var. Onlar da e, en azından stadın yarısını dolduracaktır. E, Galatasaray e, yani böyle olunca e, biraz daha e, özgüvenle oynayacaktır ve e, istediği sonucu alıp e, dönecektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi Jelert'le ilgili soru var. Benim e, bildiğim kadarıyla Jelert'i e, bu maça hazırladı Okan Buruk. Ama e, bir iddia e, dünkü antrenmanda, ben tabii dünkü antrenmanı görmedim. Dünkü antrenmanın e, basına açık bölümünde pek bir şey anlayabilmek mümkün değil ama bazı gazeteci arkadaşlarım e, antrenmanın basına kapandıktan sonraki bölümünde on birde Jelert'in oynatılmadığını e, öğrenmişler. Bunu söylüyorlar. Diyorlar ki e, Galatasaray yine e, üç stoperle çıkacak. E, e, Kaan Ayhan yok. E, işte e, Davinson Sanchez, e, Nelsson e, ve e, elbette ki Abdülkerim. E, sol tarafta Berkan oynayacak kanat beki olarak. Sağ tarafta da Barış oynayacak. E, Gabriel Sara, Torreira, e, Yunus Akgün ve e, Mertens'le birlikte Osimhen oynayacak diyorlar. E, ben hala düşüncemin arkasındayım. Yani Jelert'in bu maçta on birde olabileceğini düşünüyorum. Çünkü antrenman performansı iddia edilenin aksine çok iyiymiş. E, bunu söyleyen de Okan Buruk. Ben bunu doğrulattığım için bu kadar kesin ifadelerle konuşuyor, ifadelerle konuşuyorum. Ama tabii fikri de değişmiş olabilir. Bugün Fanatik Gazetesi'nde de bir başka iddia var Galatasaray'ın on bir ile ilgili olarak. Diyor ki iki golcü birden on birde oynayacak. İki forvetli sistemle sahaya çıkacak Galatasaray. Osimhen e, ve Batsuhayi on birde diyor.
Ben de öyle olmasından e, e, yanaydım, öyle düşünüyordum.
Hı hı.
E, Jelert'in de ilk on birde çıkacağını düşünüyordum. E, belki de Jelert'i hamle oyuncusu olarak saklayacak. Bilemiyorum yani.
Evet.
Rakip yorulduktan sonra Jelert'i alırsa çok daha iyi verim alırım diye düşünüyor. E, belki de ona göre bir kurgu var kafasında. Ona göre bir on bir çıkarıyor. E, umarım hangi on bir çıkarsa çıksın en iyisini yapacaktır. E, bu çıkacak on bir de fena değil bence. E, üçlü for, üç şeyle stoperle oynaması da uygun bence. Yani üç stoperimiz de iyi.
Hı hı.
Nelsson da iyi. Abdülkerim de iyi. Davinson en iyisi.
Evet. Yani
Tabii ben her zaman söylüyorum yani sadece stoperlerle siz savunma yapmıyorsunuz. Orta sahayla da yapıyorsunuz. E, ileri uçtaki e, golcülerle de yapıyorsunuz. Topyekun e, e, savunma yapmak lazım. En büyük savunmayı orta sahadaki oyuncuların yapması gerekiyor. Orta sahadaki oyuncular e, ne kadar iyi oynarlarsa, topa ne kadar sahip olurlarsa, pas hatası yapmazlarsa e, defanstaki arkadaşlar da o derece rahat, rahat ederler.
Evet. Evet.
Hızlı hücumlara da dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Ee, ben e, Okan Buruk'un da e, dünkü açıklamasında net bir biçimde söylediği gibi zor maç olacağını söylüyor. Ben de zor maç olacağını düşünüyorum. Yani e, Jelert'in hamle oyuncusu olacağı, e, Berkan'ın e, sol tarafta, Barış'ın sağ tarafta üç stoperle Galatasaray'ın sahaya çıkacağını söylüyor. E, pek çok muhabir arkadaşımız, Galatasaray muhabir arkadaşımız. Fanatik ise e, çift forvetli sistemle çıkacağını söylüyor. Ben e, Jelert'in oynatılması ve çift forvetli sistemle çıkılmasının daha doğru olduğunu söylüyorum. E, Galatasaray bu maçı da kazanırsa bence ilk sekizi büyük ölçüde garantiliyor. E, beraberlik de bence bir sonuç değil ama Galatasaray e, A Z Alkmaar'dan çok daha iyi bir takım.
Evet.
A Z Alkmaar'ın e, Fenerbahçe maçında bazı eksikleri vardı, oynamayan oyuncular. Şimdi onlar da dönüyor. Yani neredeyse full kadro çıkıyorlar, tam kadro çıkıyorlar ama Galatasaray e, kazanabilir. Çünkü tempolu takımlara karşı Galatasaray daha iyi oynuyor. E, belki gol de yiyebilir, hatta birden fazla yiyebilir ama birden fazla gol atar. Yediğinden çok daha fazlasını atar. Çünkü ben Fenerbahçe maçında A Z Alkmaar'ın da e, savunmasında çok boşluklar bırakarak oynadığını gördüm. Ne dersin baba?
Ben de öyle gördüm. Ama e, o iyileşen takıma katılan oyuncuların performansını bilmiyorum ama Fenerbahçe'de e, Fenerbahçe'yle oynayan A Z Alkmaar'ı ben e, şeyde e, savunmada çok e, etkili bulmadım. E, Fenerbahçe e, beceriksiz olduğu için gol atamadı ve üç birlik skorla döndü.
Evet.
E, şey, atılan goller de yani Alkmaar'ın, A Z Alkmaar'ın attığı goller de böyle çok ustaca atılmış goller değildi. Defansın hatasından dolayı yenilmiş gollerdi. E, umarım Galatasaray e, e, gereği gibi oynar. İleri uçta e, ve geride en önemlisi orta sahada. E, topu iyi döndürmeli, iyi saklamalı. İşte pas hatası en aza e, düşürülmeli. Top kaybedildiği zaman da e, e, yedi sekiz saniye içerisinde, belki daha az süre içerisinde top kazanılmalı. Böyle yaparlarsa rakibe hızlı, hızlı hücum şansı tanımazlar.
Evet.
İleride başlayacak, e, savunma ileride başlayacak. Her zaman onu söylüyorum ben. E, orta alan ona yardımcı olacak. Sadece e, stoperlerinizin çok iyi olması e, yeterli değil. E, belki stoperler duran toplarda daha etkili olabilirler. Daha savunmaya daha güç katabilirler. O bakımdan topyekun savunma ve topyekun hücum olması gerekiyor.
Evet.
Son vuruşlarda da çok dikkatli olmalı. E, özenle topu kullanmalı, kaybetmemeli.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz.
Hacı, e, hı hı, bakalım göreceğiz. Ben Galatasaray'ın kazanacağına inanıyorum. Hacı e, selamlar demiş. Selam Hacı. E, Bünyamin Öztürk iyi günler, iyi yayınlar diyor. Çok teşekkür ederim. İyi günler Bünyamin. Sefer Çölmek, Ali Koç kayyum atayacak demiş. İroni yapmış. Cihan Şen abi yayınlar. Jelert'in oynayacağını söylemiştir ama başında oynamayacağı söyleniyor. Jelert konusunda oynayıp oynamayacağı hakkında bilgin varsa paylaşırsın demiş. E, ben e, Florya'da yapılan antrenmanlarda Jelert'in on birde oynatıldığını, denendiğini biliyorum. E, ama e, bazı muhabir arkadaşlarımız dün Hollanda'da yapılan, e, yani dün yapılan son antrenmanda e, basına kapalı olarak gerçekleştirilen bölümde Jelert'in değil e, Berkan'ın on birde oyun olduğu, Barış'ın sağ, Berkan'ın solda olduğunu söylüyorlar. Bilemiyorum, e, bakacağız. E, ben hala Jelert'in oynaması gerektiğini düşünüyorum. Cihan, e, futbolun habercisi bin dokuz yüz beş selamlar abi, Beşiktaş tam anlamıyla dağıldı diyor. Bence de çok ciddi bir darbe bu. Yani yönetim için de darbe ve bence Hasan Arat'ı tasfiye ettiler ama Hasan Arat işte e, hani itibarsızlaştırıldı gibi gözükmemek amacıyla başka şeyler söylüyor. İşte ben yine e, kulübün başkanıyım, yöneticisiyim diyor. Böyle bir başkanlık olmaz yani. E, bu şey gibi siyasette var ya bazı parti eş başkanlık falan, böyle bir şey olmaz yani. E, futbol başat e, kulüptür ve kulübün başkanı futbolla ilgili inisiyatif kullanmıyorsa e, başkanlık erkinde e, bence zafiyet vardır. Yani o bakımdan e, ben bunun bir dağılma süreci olduğunu düşünüyorum. Bir darbe olarak nitelendiriyorum. E, kongrede e, başkan seçiyorsun, başkan seçime gitmek yerine yönetim başkalarına bırakıyor. Camia için utanılacak bir olay demiş Lanre.
E, doğru söylüyorsunuz. Ömer Uzun merhaba abi, iyi, iyi. Ben yine C R yediyi soracağım demiş. Yani e, Cristiano Ronaldo. İnşallah Cristiano Ronaldo yakışır. E, Cristiano e, Ronaldo tabii gelse bir sezon e, Galatasaray'da oynasa kötü mü olur? Kötü olmaz elbette ki ama daha bence gerçekçi hedeflere bakmak lazım. Anlıyorum tabii Galatasaray taraftarı e, takımının e, yıldızlarla oynamasını istiyor. Bu normal. Beğeni yapmadan geçmeyin demiş Sefer Çölmek. Çok teşekkür ederim. E, Engin Denizcan Babaoğlu selamlar, harikasınız demiş. Aslanlar demiş. Eksik olmayın.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Ayaz'dan bir mesaj var. E, merhaba Özgür Bey, iyi yayınlar. Babaya selamlar. Galatasaray bugün iyi ve baskılı oyunla neticeye gidebilir. Ayrıca bildiği oyunu sahaya yansıtırsa kazanmamak için bir neden yok. Sizin düşünceniz ne diyor? Tabii Galatasaray kendi standardını korursa e, bu grupta her takımı yener. Yani Tottenham Manchester City'ye dört tane gol attı. Hem de e, City'nin deplasmanında. E, ve e, Galatasaray bu Tottenham takımını evire çevire yen, yendi yani. E, ve e, o golleri atsaydı yakaladığı net pozisyonları tarihi fark olacaktı. Dolayısıyla Galatasaray herkesi yener ki Tottenham da e, bu şampiyonanın Avrupa e, şa, e, Ligi'nin favorisi olarak gösterilen bir takım. O bakımdan Galatasaray standardını koruduğunda herkesi yener. Benim düşüncem bu. Ne dersin baba?
Ben de öyle düşünüyorum. Galatasaray yani her zaman söylüyoruz ya, kendi performansını, gerçek performansını ortaya koyarsa yenmeyeceği takım yok. Bunu geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde de göstermişti. Biliyorsunuz şeyi Manchester United'ı kupanın dışına gitmişti. Bayern Münih'le başa baş oynamıştı. Ama şanssızlık e, Kopenhag'da yani Şampiyonlar Ligi'ne veda etmişti. Kötü oynamadı ama e, belki de Bayern Münih kadar e, deneyimi olmadığı için e, onu geçemedi.
Hı hı. Turgay Önel abi,
Yani o, oyun olarak gayet güzel oynamıştı. Bu yıl da iyi gidiyor. Umarım e, A Z Alkmaar'dan, Hollanda'dan başarıyla döner.
Beşiktaş gibi başkalarının dümen suyundan gidenlerin tekneleri er geç su alıp batar. Selamlar, iyi yayınlar güzel insanlar demiş. Turgay abi eksik olmayın, teşekkür ederim. E, futbol habercisi bin dokuz yüz beş Galatasaray sence hangi sistemle sahada olacak diyor. üç stoperle oynayacağı kesin. E, bunu söyleyebilirim. E, ama işte belli bazı oyuncular mesela çift forvette oynarsa e, kimi keser mesela? Çift forvette oynarsa e, bence Mertens e, yedek kulübesinde olur ama ben e, çift forvette oynatmayacağını, Okan Buruk'un Mertens'ten de vazgeçmeyeceğini düşünüyorum baba. E, hani biz e, kendi fikrimizi söylüyoruz. Çift forvette Batshuayi'nin sahada olması daha iyi diyoruz. E, ama e, Okan Buruk'un düşüncesi farklı tabii. Vazgeçmediği oyuncular var. Onlardan bir tanesi de Mertens bence. Ne dersin?
İlerle, ilerleyen sürede çift forvete dönebilir. Ama Mertens, ben her zaman söylüyorum.
Hmm.
Mertens Galatasaray için önemli bir oyuncu. Fakat e, e, tam anlamıyla kendini e, oyuna vermeli.
Standardının e, altına düşmemeli. Öyle oynarsa Mertens e, faydalı olur Galatasaray'a.
Evet.
Zaman zaman işte e, pas hataları yapıyor, vurmaması gereken, pas vermesi gereken yerde vurduğu şeyler de oluyor.
Evet.
Bazen vurdukları gidiyor, e, gol oluyor, bazıları olmuyor işte. Mertens kötü bir oyuncu değil ama standardının zaman zaman altına düşüyor. Konsantresi bir an dağılabiliyor. Beşiktaş'ın e, durumuna da gelince benim aklıma şey getirdi. Şener Şen'in Züğürt Ağa isimli bir şey vardı. Filmi vardı. Oradaki bir şey aklıma geldi. E, gülüyorum yani bu duruma. Kendini ne durumlara düşürdü.
Hmm.
Onun da e, kendisi kendisi olmadığı için o duruma düştü.
Evet.
Kendin olacaksın, kendin.
Hasan Nurettin Yiğit diyor ki Hasan, Hasan Arat salıncaktan indi. Asıl merak ettiğim Fenerbahçe Beşiktaş maçında Beşik, Beşiktaş'ın maça asılıp asılmayacağı. Çünkü Beşiktaş'ın son şansı olabilir lige tutunmak için. Bence asılacak Beşiktaş. Yani yönetimin yaptıklarıyla futbol takımının anlayışı birbirinden farklı olabilir. Beşiktaş futbolcular bence e, onurlu bir mücadele verecekler. Bülent Kaya selam kral Ali Koç ve Acun'un Hasan Arat'a hediyesi Rafa ve Immobile Hasan Arat'ı kurtaramadı diyor. Yani çok pahalı oyuncular. Tamam, Rafa Silva çok iyi oyuncu ama altı milyon euro maaş veriyorsunuz ki beş milyon euronun üstünde kazanıyor Immobile. Artı Rafa Silva'ya on milyon euro imza parası verildi. Yani bunlar Beşiktaş'ı e, işte üç aydır para ödenemiyormuş baba Beşiktaş'ta. üç aydır para ödenemiyor. Şimdi Beşiktaş'ın otuz milyon euro bulması lazım. Futbolcu alacaklarını ödemesi için. Ödemezse futbolcular tek tek e, avukatlar aracılığıyla FIFA'ya şikayet edecekler. E, böyle e,
Ve alırlar paralarını.
efendim?
Paralarını alırlar.
Yani e, böyle hesapsız hareket edersen başına böyle sorunlar çıkar. E, gelinen aşamada da e, resmen tasfiye ettiler Beşiktaş'ın başkanını. O bir şekilde ayak diredi. İşte e, ben futbol dışındaki konulardan sorumlu olayım. Yani Beşiktaş Derneği'nin başkanı olarak kalayım. Sportif A Ş sizde kalsın dedi. Sportif A Ş e, futbolu yöneten kurum olarak e, ortaya çıkıyor. E, yani tasfiye olmadım, e, buradayım falan mesajı vermeye çalışıyor ama çok ciddi bir darbe yedi. Yönetim içerisinde bir darbe oldu. Ben bunu net görüyorum. Hasan Arat dün yaptığı açıklamada çok sinirliydi. Gazetecilere çattı gene, e, insanları tehdit ediyor. İşte öyle yapmayın böyle yapmayın diye gazetecilik öğretmeye çalışıyor oradaki insanlara. Ama net bir biçimde durumu kurtaramadı. Kurtarmaya çalıştı belki ama e, yani tasfiye olduğu e, ve darbeye uğradığı gerçeğini bence gizleyemedi. Berkan dinamik oynayan takımlara karşı bekle çok fazla açık verecektir demiş. Lanre, e, Anadolu Kartalı acilen Davinson gibi onun tarzı bir stoper almak lazım. Acaba yönetim ve teknik eğitim böyle bir stoper arayışı yok mu? Abdülkerim ve Nelsson tarzı ağır stoperlerle UEFA kazanmak zor değil mi? Tabii e, işte orada Davinson Sanchez devreye giriyor. Doğru söylüyorsunuz. Davinson Sanchez çok önemli bir oyuncu. Bütün açıkları kapatıyor. O kadar para verilen adam nasıl e, hala oynamıyor diyor Sefer Çölmek.
E, Jelert'ten bahsediyor. Çift forvet çıkmaz bence. Jelert on birde olmaz. Çift on numara çıkar. Mertens, Ziyech diyor. Ben buna ihtimal vermiyorum. E, Bülent Kaya, e, Fanatik'in sadece Allah bir dediğine inanırım demiş Bülent Kaya. E, akşam yemekte yenilmek Galatasaray'ın elinde e, bence diyor. E, Abdurrahman Karafil abi iyi yayınlar, takımıza başarılar. Şimdi yeri değil ama bizim stadyumda neden elektronik e, reklam panosu tabelası yok? Ekstra bir gelir sağlanabilir. Acaba bilmediğimiz bir şey mi var? E, olmamasıyla ilgili diyor. Abdurrahman, bunu araştırırım ve bilgilendiririm sonraki yayınlarımızda. İnan ben de bu konuyu bilmiyorum. Halil İbrahim Kahveci iyi yayınlar dilerim Özgür Bey. Babanıza selamlar. Dursun Özbek dün Çin, Çin Büyükelçisiyle görüşmüş deniyor. Yakında sponsorluk anlaşması açıklanır bence. Evet, Çin Büyükelçisi Galatasaray Kulübü'nü ziyaret etti. E, çünkü e, görev süresi doldu ve ülkesine dönüyor. E, bu ziyarette de Galatasaray'ın Çin'de, e, Çin'den alacağı sponsorluk konuşuldu. Çok büyük bir sponsorluk anlaşması yapıyor. Büyük bir Çin e, sermaye grubuyla Galatasaray ve bence büyük bir transferi finanse edebilecek ya da borçları önemli ölçüde e, kapatabilecek bir parayı da elde edecek Galatasaray. Ne diyorsun baba bu konuda?
Bence çok iyi olur. Bence çok iyi olur. Yani şimdi e, İspanyol takımları Katar'dan reklam alıyor da niye Galatasaray Çin'den almasın? O da alabilir.
Evet.
Yani o da sponsorluk anlaşması yapabilir.
Doğru. Bu önemli. Zaten sponsorluklar endüstriyel futbolda ve U E F A'nın ortaya koyduğu mali fair play kuralları çerçevesinde yayın gelirinden sonra en önemli gelir kalemi. Sponsorluğu, yani U E F A diyor ki yeni fair play kuralları sebebiyle, mali kurallar sebebiyle, kriterler nedeniyle siz e, işte kişilerden para alamazsınız. Bir yönetici getirip kulübe para koyamaz ama siz kendi öz kaynağınızı oluşturacaksınız. Yani sponsorluklar bulacaksınız. Gişe gelirlerinizi arttıracaksınız. Böyle bir finansman yapısı istiyorum diyor. E, bu da e, Galatasaray'da bu konuda çok önemli adımlar attı. Yani arka arkaya sponsorluk anlaşmaları bence başarılı. Galatasaray şu anda bu konuda da lider. Hasan Arat salıncaktan düştü. Sizin yorumunuz nedir diyor Halil İbrahim Kahveci. Evet, düşürüldü bence, darbeye uğradı Halil İbrahim. Özgür kardeşim selamlar gönderiyorum. Babanıza hürmetler sunuyorum demiş Yüksel Danacı. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederim. Osman Bilikçi hayırlı yayınlar Özgür abi. Kaan Ayhan'ın yokluğunda yerine kim oynasa daha iyi olur diyor. Ben Jelert'e şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum ama e, Barış Alper oynayacak diyenler de var. İyi yayınlar. Devre arası transferle ilgili bir bilgi verir misiniz demiş e, Yusuf Delican. E, Osman bence e, bugün işte Jelert'in oynaması lazım. E, devre arasında satışa bağlı olarak Arias transferi gündeme gelebilir. Bir hücuma yönelik oyuncu alacak Galatasaray. Tabii devre arasında ocağa kadar olan süreçte fırsat transferi gelirse bunları da değerlendirir ama şu anda e, ben e, bir transferle sınırlı tutacağını şu an itibariyle Galatasaray'ın bunu düşünüyorum. E, böyle olacağını düşünüyorum. Cafer Erten selamlar, iyi yayınlar. Bence Galatasaray'ın bu maçta hangi kadroyla çıkacak olmasından çok hangi mantaliteyle çıkacağı önemli. Kadro üstünlüğü zaten bizde demiş.
Doğru söylüyorsun. Sefer Çolmak İlkay gelir mi abi ara transfer döneminde? Yok Sefer Manchester City ile bir sözleşme imzaladı ama yaz dönemi için bakacağız. E, Manchester City ile sezon sonuna kadar sözleşmesi var ilk, İlkay'ın. üç yıldır neden doğru düzgün sağ bek sol bek bulamıyoruz anlamış değilim. Kolay gol yiyoruz bu yüzden diyor. Evet, bu konuda şanssızlık ama birazcık e, Jelert'e e, toleranslı davranmak lazım. Çok fazla ön yargılı olmamak lazım. E, Jakobs da iki tane e, şanssız sakatlık yaşadı. Abi son anda yetiştim canlı yayına, akşam Fener'in intikamını alırız diye düşünüyorum. İnşallah yapı var diye <laughs> ağlamazlar. Diyor ki e, Ali Bahçe'de e, diyor ki şimdi Galatasaray A Z Alkmaar'ı yenerse diyor Fenerbahçeliler gene itiraz eder. Orada da yapı var. Bizi yendiler. Galatasaray'a yenildiler. Orada da şike yaptılar. Yapı var falan der diyor. İroni yapmış. <laughs> Doğru söylüyor. Ne dersin baba, öyle yorumlar yapılabilir mi? Bence yapılır.
Vallahi şimdi Galatasaray A Z Alkmaar'dan e, e, umduğumuz gibi galibiyetle ayrılırsa buna en çok Fenerbahçe üzülür.
Evet. Bence de.
En çok Fenerbahçe üzülür. Sevinmesi gereken e, bir e, camia e, iken üzülür.
Herkesin sevmesi gerekir.
Oysa ben tam tersini düşünüyorum. Fenerbahçe orada yenildiği zaman ben kahroldum yani.
Evet.
Ya Fenerbahçe A Z Alkmaar'dan kötü bir takım değildi ki. Niye orada e, yenildi, üç tane gol yedi? Tabii bu da e, Fenerbahçe'yi oynatan teknik direktörü, teknik heyete bağlı bir, bir şeydi yani. Siz koşmazsanız topu kovalamazsınız.
Doğru.
Top bana gelsin diye beklersiniz. Elini oldurmuyor ki, koşuyor. E, eline geçen fırsatları değerlendiriyor. Koşmazsanız olmaz yani. Bunu şeyde de, e, e, Türkiye'nin efsane futbolcularından e, Beşiktaşlı e, neydi o?
Halil İbrahim
Üçünde, üçünde, üç takımda da oynadı ya. E, ona soruyorlar.
Oktay Derelioğlu, Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın'a soruyorlar. E, sen niye koşmuyorsun? Ben diyor koşsaydım Barcelona'da oynardım diyor.
Doğru söylüyor.
<laughs> O da.
Doğru.
Cevap öyle yani.
Doğru.
Cevap öyle. Göztepe nasıl oynadı Fenerbahçe'ye karşı? Yani uçak gibi gittiler. Uçak gibi şey Beşiktaş'a karşı. Beşiktaş futbolcular top bana gelsin diye bekliyor ya. Beklersen olmaz ki yani.
Evet. Halil İbrahim Kahve
Çalışan kazanır. Çalışmayan kazanmaz.
e, Gardi'nin Galatasaray'la görüşüp menajer George Gardi'nin, İtalyan menajerin Rashford'u getirebilirim dediği doğru. Ama Galatasaray'ın düşündüğünü sanmıyorum Rashford'u. Ee, Vedat, e, çok teşekkür ederim. Vedat'tan bir mesaj var. Vedat elli iki iyi yayınlar Özgür Bey demiş. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ee, Aslan bin dokuz yüz beş abi Galatasaray'ın Junior Fernando salması lazım Beşiktaş'tan diyor. Ee, Fernando. <laughs> E, Rams Park'ın üstü kapı, kapanacak mı Real Madrid stadı gibi olursa on numara stat olur diyor. Böyle bir e, dizaynı var başlangıç itibariyle ama bu konuda bir gelişme yok. E, Hayati Kocabayır'ın mesajı böyleydi. Fernandez'i almalı diyor. Gedson Fernandes'den bahsediyor Aslan bin dokuz yüz beş. Keşke Galatasaray'da olsaydı. Bence çok iş yapardı. Yapı var. E, doğru adı da Yapı Kredi diyor. Halil İbrahim Kahveci ironi yapmış. Abdurrahman Karafil, Beşiktaş maçından alınan mağlubiyet bizi kendimize getirip onları yeterli gösterdi. Eksikleri olmasına rağmen her şeyde var bir hayır. Mehmet amcaya selamlar demiş. Eksik olma.
Aleykümselam.
Abdurrahman. E, selam Özgür abi, güzel bir yayın dilerim. Köln'den babanın ellerinden öperim. Nasılsın demiş. Çok teşekkür ederim. Sen de iyisin umarım. Köln'e selamlar.
Teşekkürler.
Galatasaray bin dokuz yüz beş. Baba e, yirmi kırk beşte Galatasaray'ın maçı var. E, Maccabi Tel Aviv ile e, Macaristan'da oynuyor. E, İstanbul'da oynaması gereken maçı Beşiktaş. E, yirmi kırk beşte aynı saatte Galatasaray'ın maçıyla ve yirmi üçte de Fenerbahçe Çekya'da Slavia Prag'da oynuyor. E, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin maçıyla ilgili var mı bir tahminin sonuçla ilgili?
Çekya'da Beşiktaş bu maçı almalı yani. Her şeye rağmen almalı.
Macaristan oynuyor Maccabi Tel Aviv ile İsrail'le. Bir de tabii İsrail'lerin işte İstanbul'da oynamayız şeyine e, buradaki hükümet de e, evet provokasyon olabilir deyince Beşiktaş hiç itiraz etmeden Macaristan'a gitti. Bir de maç seyircisi oynanacak.
E niye seyircisiz oynanıyor ya?
E, provokasyon olabilir.
Niye seyircisiz, seyircisiz oynanıyor?
Evet.
Almanya'dan, Hollanda'dan, işte e, İsveç'ten, oradan buradan ne kadar Türk varsa gelirdi maça yani. Yani burada e, Beşiktaş e, maddi manevi bir kayba uğruyor.
Evet işte. Hı hı. Aynen.
Bu bir haksızlık. UEFA yani sadece biz kendi federasyonumuzu eleştirmeyelim. UEFA da yani çok e, içimize sinecek bir e, yönetim sergilemiyor. Beğenmiyorum şu anda yaptıkları e, şeyleri, e, yönetim biçimini beğenmiyorum yani. Onlar da taraflılar yani.
Evet.
Ya ben e, e, benim bana göre e, Maccabi Tel Aviv'in e, bu kupadan e, elenmesi gerekiyor. Bu kupanın dışında bırakılması gerekiyordu. Kim onunla oynuyorsa işte e, üç puanı almalıydı. Öyle olmalıydı. Ama e, Beşiktaşlı oyuncular bütün bunları e, düşünerek oynarlar ve bu maçı kazanırlar.
Hı hı.
Umarım kazanırlar. O zaman çok daha e, güzel ses verir.
Peki.
Kendilerini affettirirler. Çünkü çünkü son maçta Göztepe'ye yenildikleri maçta taraftarın nasıl davrandığını biliyorum ben.
Evet.
Evet.
Ee, ben e, Fener
O, ben gönülden istiyorum. Beşiktaş yensin, gönülden istiyorum.
Slavia Prag çok koşan e, ve e, Fenerbahçe gibi takımları bozabilecek bir ekip. Yani zor bir maç olacak e, Fenerbahçe'nin maçı. Ne dersin bu maç için?
Valla bu karşılaşacağımız takımlar şey içinde bu üç maç içerisinde e, en kolay rakip bence e, E, Fenerbahçe'nin karşılaşacağı takım.
Hı. Evet.
Yani çok güçlü bir takım değil. Fenerbahçe de Fenerbahçe gibi oynata, oynarsa, yani oynatılırsa, e, tabii teknik heyet nasıl yapacak bilmiyorum ama e, alması gereken bir maç Fenerbahçe'nin. Çünkü Fenerbahçe'nin beş puanı var. E, alamazsa beş puan da kalacak. İşi zora sokacak.
Halil İbrahim.
Galatasaray'ın e, herhalde on puanı var.
Evet.
Galatasaray'ın on puanı var. Ama Galatasaray bu maçı alıp e, işi sağlama bağlamak zorunda. Yani üç takımımızın da e, e, galip gelmesini gelirim, e, dilerim.
Hı hı.
E, dün akşam da Başakşehir'e çok üzüldüm. Uzatmaların son saniyelerinde bir gol yedi. E, zaten gol yemesi de işi zordu ama yani iyi oynamadılar. Karşı takım daha, daha kötüydü. Ama umarım bugün üçte üç yaparız.
Peki. Halil İbrahim Kahveci çok teşekkür ederim. Batman'a geliriz inşallah. Ben askerliğimi Batman'da yapmıştım. Ee, teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık diyor. Hayati Kocabayır böyle giderse sezon sonunda Galatasaray Fener'e yapıp paydos dedirtecek diyor. Alper Ünal, e, Özgür Bey Fenerbahçeli Beşiktaş'ta arkadaşlarıma Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın yaptığı rezillikleri ve müptezellikleri Galatasaray yapmış gibi anlattım. Hepsi Galatasaray'a hakaret ettiler <laughs> diyor. İroni yapmış Alper Bey. Sağ olun Alper Bey. Adaya ilk veda eden Hasan Arat oldu diyor. Doğru söylüyorsun Cafer Erten. E, bence tasfiye edildi Hasan Arat resmen. E, bu çok net bir fotoğraf olarak karşımızda duruyor. Baba ağzına sağlık. Maçtan sonra Galatasaray'ın oynayacağı maçtan sonra yine yayında olacağız. Maçı değerlendireceğiz. Şimdilik veda edelim.
Tamam. Tamam. Umarım güzel şeyler e, sonuçlarla karşılaşırız.
Mutlu günler. Konuş.
Güzel şeyler e, aktarırız izleyenlerimize. Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın.